Merhabalar arkadaşlar, şu an motor yarışındayız.
Normalden birinci seviyeden başlıyoruz arkadaşlar. Bölüm bölüm falan çekmeyeceğiz. Normal yolunu tamamlayacağız. Ve sonra diğer yere geçeceğiz.
Evet, yani sıra sıra çekip durmayacağız size.
Bölüm bölüm çekmeyeceğiz. Sadece bir arenayı çekeceğiz. Sonra başka bir arenayı. altı tane arenamız var. Bu oyunu tabletten ya da telefondan yüklerseniz sekiz arena oluyor güncelleyince. Ben çünkü tabletimden yükledim. Birinci bölüm tabii ki de kolaydı.
Ama ölerek başardım.
Bir gösteriş yapayım dedik arkadaşlar. İçine etti oyun.
Aynen. <laughs>
Şimdi arkadaşlar özel hareketimi yapmayacağım. Özel hareketim en sonunda.
Bu kadar arkadaşlar. Diğer bölümde görüşmek üzere.
Ne görüşmek üzereyiz.
<laughs> Şaka yaptım.
Arena arenası.
Evet arkadaşlar.
Yeniden merhaba demiyorum. Bölüm iki. Bölüm iki lastik patladı. Ama motosiklet hala gidiyor. Ne oldu ki? Arkadaşlar burada kuru kafatasını gösteriyor. Bunlar canımız bizim. Nerede?
Kafatası ke...
Kafatası ne?
Kafatası kelle.
Kelle var işte arkadaşlar burada. Bunların hepsini toplayınca kelle paça ediyoruz.
<laughs>
Espri yaptığıma bakmayın. Belki böyle bir şey icat edilebilir.
Bence de. Boş.
Sorun oldu. Hiçbir şey yapmayacağız daha. Arkadaşlar. Tam ekran yapacağız. Ama ilk önce heh, devam ediyoruz. Normal ikinci bölümde kalmıştık. Baştan başlıyoruz arkadaşlar.
Kaç seviye çekeceğiz?
yirmi üç ya da on dokuz seviyesi var.
Boş ver. Biz on, yirmi, biz on, on dört levelini çekelim ya.
Şurada kaldık en son. Sonra bir gevşeme olmuştu. Şurada. Yine olmayacak galiba, olmadı.
Hayır, kafam gitti.
Arkadaşlar oyunun çok oyun hatası var.
Yedi kellem, yedi kellemiz kaldı.
Kelle paçamız kaldı.
<laughs>
Gülme.
E paça denmez ki ona, kelle denir.
Kelle ile paça ayrı bir şey. Ama kelle paça da oluyor. Bir yemek türü o. Onu bilmiyorsan insan <laughs> olmuyorsun. Şaka şaka. Şaka şaka.
Sen de hep şarkı yapıyorsun.
Yapamaz mıyım? Yasak mı Allah aşkına?
Merhabalar arkadaşlar. Bölüm üçte devam ediyoruz.
O kadar yüksekten atladık ki.
Vay vay vay. Vay anası vay.
Poposunu sallıyor size arkadaşlar.
<laughs> Aynen arkadaşlar. Gerçekten gördünüz. Allah. Kelle paçada kaldık.
Konuşmalarımı şey yapmıyoruz.
Evet arkadaşlar. E, bu bölümü de çektik mi artık başka oyuna gideceğiz. Veya birkaç tane daha seviye çekelim bence. Üçüncü leviyede doksan beş lira ile tamamladık.